Ebu Derda radıyallahu anh rivayet. Her kim sabah akşam her gün hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve rabbul arşil azim yedi kere derse kefâullahu mâ min emri dünya vel âhiret. Ne sıkıntın var? Seni üzen ne var? Seni derde sokmuş hangi iş var? Allah ona kafi gelecek. Yedi kere, bu çok sahih, Ebu Davud'da da geçer. Sadıkan kâne bi kâdimen. İster lafında doğru olsun, ister yalancı olsun. Hiçbir duada bu kayıt yok. Şu hasbiyallah, Allah bana yeter demek için bütün her şeyden yüz çevirip tam Allah'a teslim olmak lazım. Dünya bütün ayağa kalksa bir şeyden korkmamak. Öyle bir iman lazım. Hasbiyallah diyen doğru konuşursa bunu Allah bana yeter diyorsun çünkü. Ama diyor bu itikadı tam tevekkülü, teslimiyeti düzgün olmayıp hani Allah bana yeter dediği halde yine böyle ondan mondan da bir şeyler medet bekliyorsa bile yine de diyor Allah onun tam senin teslimiyetin yok, tevekkülün eksik demez diyor. Ya o zaman bu tam bizim gibilere ağzımızdan düşürmeyecek bir dua yani. Çünkü biz kazipler sınıfından olduğumuz tescilli yani. Biz hem Allah bana yeter deriz hem de oradan ne olur bana şöyle yap böyle. Ya istemeyi de konuşmuyorum. Kalbi ona bağlarız. İstemek mesele değil. İnsan yaratanın Allah olduğunu bilir, yine birinden bir şey ister. Doktora gider, reçetede ilaç ister yani. Ama şifa veren ancak o Allah olduğunu bilmesi lazım. Ama ben bu doktora gitmeseydim, senelerdir ağrıdan kurtulamıyordum. İşte bu itikat bozukluğudur. Yaratan Allah'tır.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.